Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün bir ayı oyunu oynuyorum. Adı Zlap İo. Şimdi oyunu göster. Önce şöyle bir şöyle ne seçsek bir skin seçebiliyorsunuz. Ben böyle bir şey. Ha. Şimdi siz böyle bir gülleriniz olan bir topsunuz. Sonra sekiz kişi hapsetmiş. Geçmiş. Ee, şimdi siz bu gülleri fırlattıkça birinden bir yandan alıyorsunuz. Ee, ben öldüm. Burada liderlik tablosu var. Bakın puanlar var. Birinci bu arada yüz on üç puanmış da. Kim nerede o? İşte ancak başkasının göre size çarptığında aynı, aynı bunun gibi böyle ölüyorsunuz. Ben adımı Araska koydum. Arasya koydum. Bu arada kralın kral nerede birinci? İşte A F K kalamıyorum ben. Şimdi bu arada kral nerede ya? Döndür. Seni de ben döndüreceğim. Evet arkadaşlar. Bu güllerinizi bir yerine çarptırınca puanlar kazanıyorsunuz. Bakın A F K. A F K aldım bunu. İşte böyle kral olmaya çalışıyorsun. Kral nerede acaba ya? Oha oha. Oğlum dünyaya rekoru kırmış adam. Bu ne? Öldüreceğim oğlum seni. Öldüreceğim. Arkadaşlar bunu öldürmem. Hedefimiz oldu bu. Çok da iyi oynuyor galiba. Adı da yok gerçi. Bunu öldürmemiz lazım. Çok iş çıkaracak. yüz yirmi dokuza kadar açmış adam. O kadar iyi oynuyor ki de. Bak beni yönü öldürdü. Ya, yüzü görünmüyor adamın. Nasıl öldüreceğiz ki bunu? Bunu bu sonsuza kadar ölmez sanki. Sonsuza kadar ölmesi imkansız. Seni öldürmeye bak. Tam da bu zamanda geldik yanından. Ay öldü. Arkadaşlar bunu öldürmemiz lazım. Çok seni öldüreceğim. Sen benim targetimsin. Neyse ya da bu çok oluyordu bak herkes aynı, hep aynı. Ne zaman öleceğim? Döndür, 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 döndür. Hayır, hayır, hayır. Oha, döndür öldürdük. Yani döndür isimsiz yok. Eymen döndür. Arasya. Aras. Arasya bizim as. Bu arada benim kuzenim Asya ile birleşiyordu. Bu arada bu oyun üç milyon bir milyon indirmeye sahip sadece. Yani popüler bir oyun değil. O yüzden de çok kişi oynamıyor bu oyunu. Bu küçücük aynada böyle yapmak çok sıkıcı. Şunu öldürmeyin ya, bak abi adam o kadar şanslı olduğunu ne kadar şans öğrendik, bak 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 bak.
Oy oha. İdiotsun sen. Ne, ne mi idiot? Hayır hayır hayır. Önüne geleni öldürüyor bak. Gelme lan gelme. Gelme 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 gelme. Döndür. Döndür. Bok. <laughs> Burada da hep Türkler var. Teamlar. Kill no name. Bok. Evet Arasya'yız biz. Eymen. Evet. Şimdi. Oha. Bak fake attım gibi. Fake atıyoruz lan. Evet arkadaşlar şöyle bir gidelim süre. Bu kadar olmuş. Evet arkadaşlar bu kadar ölmüşsünüz zor olacaktır. Şimdi. Zaten bu bunun gibi oyunlarda biraz oynamak bayağı zor olabilir. Şuna bak, şuraya, arenaya bak. yüz altmış dokuz puanlı adam. Unnamed. Zaten şurada kağıt gibi, Agario gibi kar, koyu. Oha oha. Öldü. Oh be sonunda yani. Vallahi öldürdüler. Kim öldürdü lan? Mavi bir cisimsiz. Bok mu öldürdü? Döndür birinci. Döndür neredesin? Döndür. Sonunda şu lanet olası adam öldü. Ay. dokuz kişi online. Abi Vatu'yu öldürdük. Çok dikkat etmemiz lazım. Ay. Yine mi? Bak yine mi yapma? Aha aha. Gel buraya. Gitmiş. Bok. Bu Eymen. Eymen de bok. Boka karşı Arasya. Ay, Eymen'e karşı. Aha kral. Kral Eymen. Ben gerçekten oyunun birincisi o. Aha. Ne oldu? Hiç kral olamıyoruz. Bu ne ya? Arasya ikinci. Aras ikinci Arasya. Zlep hadi zlepler ne yaparsınız? Zlepçim. Zlep rapçi. Hadi. Ya. Hadi. Of. Bu ne? Tamam. Ee, şimdi. A team. Team bir. Team number one. Team bir. Team bir. Gözüm kaşınmasın. Ay gözüm kaşınıyor. Bu ne? Ay of. Aman dur. Ah öl. Team bir. Team var. Ah beni öldürdü. beş kişi online bu arada. Daha az kişi var. Biz dördüncüyüz henüz. Aha beşe çıktık. Ve Tuk. İki tane Türk kaldı sadece. Eymen bile gitti. Döndü ve Eymen gitti. Aha bunu öldürdü. Oğlum hiç kral olamıyoruz. Bu ne ya? Ne zor oyun bu.
Arasya sonuncu. Team, team, one, team number one. Az önceki adam yüz puana kadar ulaşmıştı. Efsanevi. Dünya rekorları bakımından Zlap İo birincisi oldu sanki. Acaba en çok Zlap İo puanı kimin? Öldürme onu. İki kişi, ay az kişi kaldı lan. Aha, Julian diye biri geldi. Bok geldi, geri geldi. Julian ama daha hemen patates ettik Julian'ı ve tuttu geri geldi. Ha, Julian çıktı bir anda. Yanlış oynamak işte. Yok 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 yok. Yok. Sonuncuyuz, şu işe bak. Oğlum biz niye sonuncuyuz lan? Aha, ikinciymişiz. İkinci Arasya, ikinci Arasya. Hadi ya. Team öl ya, öl öl öl. Adını değiştirmiş adam. Abi ben niye böyle deniyorum ki ya? Fa bok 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 sensin. Aa, ben bok yaptı gerçekten. Ağzıma sıçtı resmen. İşte hep böyle yapıyorlar. Ya kötü kötü konuşmamalıyım ya, değil mi? Ya Julia, Julian. Ya oğlum bir yerine mi şu Team B'de ya? Team One. Gel buraya oğlum. Ah, ah ay az kalsın alıyordum. Bu ne? yirmi altı oldu adam. Kral olacağım ben. Bir kere aha ve bok öldürdü. Sok sensin lan. Bok sensin. Ben miyim sen misin? Bok. Lan gitti. Aa ve Tug. Aha ben öldürdüm. Lan ya oğlum. Bir, bir rahat bırakın bizi lan. E seni öldüreceğim lan bok. Bu gülle sana çarpmalı. Julian. Ay Julian, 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 Julian. Julian'cığım neden böylesiniz ya? Siz niye böylesiniz? Evet arkadaşlar. Ay daha bir yapmasanıza. Bir rahat bırakın adamı. Aa, ay son denememiz olsun bari bu. Evet. Şunda hiç kral olamayacağız galiba. Biz oyun oyunu. Ay, yok. Evet arkadaşlar, hep oyun oynadık ve sonuç olarak hiç kral olamadık. Zor bir oyundu, çok kişi oynuyordu ya. Güller şu çok puanlıydı. Neyse, bir sonraki Zlap İo ya da başka oyun videosunda, yeni oyun videosunda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Hadi bay. Hoşçakalın.